Sevgilim, buradayım. İyi olacaksın. Seni bekliyor olacağım. Çok iyi olacaksın. Bir tanem benim.
Pislik. Pislik.
Ben şey...
Namussuz. Çek elini. Yürü. Senin ne işin var burada?
Nursema, ben babanı görmezsem ölecektim. Gelmek zorundaydım.
Ben, ben demin senin yüzünden annemi gömdüm. Duydun mu beni? Ben annemi gömdüm kızım. Sen kimsin? Kimsin?
Sema!
Seni öldürürüm.
Sema.
Seni kendi ellerimle öldürürüm.
Tamam. Tamam kızım. Hanımefendi gider misiniz lütfen?
Tüh sana. Bari insanları bu acılı günde yalnız bırak. Annem senin yüzünden öldü.
Tamam bırak.
Git buradan dedim.
Bırak.
Git, bırak dedim buradan. Git. Nasıl gelir ya? Nasıl gelir ya? Benim, benim annem ölmüş. Nasıl gelir buraya ya?
Ee, Nilay, dışarıda Firaz var. Ee, siz burada kalmayın. Eve gidin, evin işleriyle ilgilenin.
Olmaz. Ben seni yalnız bırakmam Mustafa'm.
Ya bir kere de sözümü dinle be kadın.
Tamam, sen sakin ol.
Hadi. Tamam, hadi kızım.
Yürü.
Hadi.
Annem öldü benim. Annem öldü.